YouTube selam. Bugün çok güzel bir bölümümüz var arkadaşlar. Low Elo'dan Çıkış Makinesi serisine ADC Ezreal devam ediyoruz. Rakiplerimizi sakat bırakan bir build yapmayı düşünüyorum dostlar. Girdiğimiz ürünler zaten ekranlarınızdadır. Maçımıza başlamadan önce içerikleri beğeniyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın dostlar. Haydi bakalım, çok da beklemeden maçımıza başlayalım. Arkadaşlar, lane'deki mottomuz bam bam bam.
It's the football. That's the football.
Hiç nefes aldırmadan sürekli dürtmeye oynamaya çalışacağız. Hele ki yanınıza da böyle dürten bir support gelirse arkadaşlar, hiç korkmayın yani, bariyeri erken basın, takaslara sert girin, hiç dert değil. Çünkü yani karşı tarafın o huzursuzluğu etmemiz lazım. Minyon almasını engellememiz lazım. Jinx bir hyper carry, biz bir hyper carry değiliz.
Allah Allah.
Ancak böyle 3 itemden sonra falan çok sağlam vuruyoruz. Jinx de böyle 3 itemden sonra bir fight'ta güzel bir şey yakalarsa toparlıyor. Evet kardeşim. Hiç dert değil, hiç dert değil, hiç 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 hiç. Bence güzel takas.
Benim canım yanmaz kardeş.
Yani onların ikisi de <laughs> kırıldı, ben tek başıma kırıldım. Hiç dert değil bence. Şimdi hani eğer kule altına itebilirsek onları, Jinx'in damage'i yetmeyecek minyonları almaya. Lux da dürtecek, ben de dürteceğim. Ne yapacak bu elemanlar? Nanay. Bravo Lux, bravo oğlum. Tacize devam. Hiç şey yapmıyoruz. Burası bizim malımız, onların değil yani. Bu kadar basit. Şimdi şu farmları aldırmamamız lazım arkadaşlar. Bu farmlar biraz sıkıntı. Ben şuraya ward atayım önce.
Resmin bile yok. Korkak.
Oy oy. Lux da harbiden güzel tutturuyor yani. Normalde Lux geldiğinde böyle tedirgin olurum. Yani gelen Lux'lar da böyle support geldi. Autofill'den bir Lux alayım mı bari kafam hani keyfime göre takılayım modunda olurlar. Ama bu adam harbiden böyle kendini Lux'a adamış yani. Daha skill kaçırdığı çok az oldu yani. En kötü işte şey dürtüyor yani Jinx'i veya Senna'yı. Base atmazlarsa öldüler arkadaşlar. Çok net bak. Bakın şu an öyle bir konumdalar ki yani base atmazlarsa öldüler. Hemen en hızlısına itelim. Base attılarsa da bir tane bariyer şey yaparız, sökeriz. Bir plate alırız. Keyfimiz yerine gelir.
Artı kardan da pay 10 lira dese güzel para kanka.
Ya bu kadar hızlı aslında base atmak istemiyorum. Çünkü pırıltıyla gözyaşını aynı anda almak gerçekten çok iyi. Okey. Plate alalım, biz de kaçalım. Lux kardeş. Erken base olacak. Şey alırız ya. Gözyaşını alırız. Pırıltının bir parçasını alırız. Hatta belki potu alırız. Çünkü çok fazla agresif oynayacağımız için onların can basma özelliği var, bizim yok. O yüzden bu wave'i almak da her türlü kar. Belki şu an bu wave'i alarak biz kendi plate'imizden ödün veriyoruz. Onlar da bir tane plate sökecektir biz gelene kadar. Ama yapacak bir şey yok. Yani paraya ihtiyacımız var arkadaşlar. Hemen base, hemen base, hemen base. Hiç beklemeyin. Artık ufak ufak bir kill oynamamız gerekiyor dostlar. Yani böyle agresif agresif bir yere kadar. Gayet güzel base'imizi attık. Bir de pırıltımız olsa çok daha inancım olacaktı da. Tamam abi tamam. Sen ruh uğruna böyle kendini dövdür.
Birini yakalarsak böyle terste bir yerde çok pis döveriz. Kanka orada yakaladım mı yakalamadım mı bilmiyoruz ki, öyle atlayamayız yani. Aldım ben bunu. Çok iyi abi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Kurt atıl oradan kanka sen. Gir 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 gir. Tamam yedik bunu, yedik yedik. Kurt çıldırdı. Harbiden çıldırdı. Sen ne? Hop. Falan. Yok
Ama yine de iyi ilerledim.
kardeşim öyle görünmezlik falan. Ya senden o skill de güzel mi çirkin mi gerçekten bilmiyorum arkadaşlar ya. Tam görünmez oluyor da yeri belli abi. Tam ortada yani. Ha şey olsaydı onun içinde de bir hareket edebiliyor olsa biz onu göremesek uzaktan eyvallah. Ama öbür türlü yani ne kadar faydalı? Bir hızlandırması güzel işte. Onun dışında minimap'te falan gözükmüyor desem. Hani dikkatten kaçmak için böyle arkalardan çıktığında falan. İşte. Hemen bu wave'de itiyoruz. Adamlar XP'yi daha çok kaçırsın. Daha çok öne geçelim. Ben base'ime dönerim. Pırıltımı alırım. Botumu da alırım. Senden bize şey yapmasın. Kitlendiğinde uğraştırmasın. Tertemiz ya. Tertemiz bakın. Şu an hani her geldiğimizde onları keseceğiz artık. O seviyeye geldik. Bizim çocuklar nerede acaba ya? Adamlar lane'e gelmekten vaz mı geçti? <laughs> Oğlum yoksa bunlar şey mi alıyor lan? Direkt mi alıyor? Yo. Ha, scrap alıyorlar. Adamlar lane'den baktılar, umudu kestiler, scrap alıyorlar da. Dur bakalım, dur dur dur. Hah. Kanka sen teksin.
Hello motherfucker.
Peki burada ne işin var? Çok yanlış yerlere kaçtın yani. Anladım seni, bir kaytarım, kaytma şey yaparım dedin de. Yani yok öyle bir dünya be dostum yani. Hem farmda geri kalmışsın hem level'da geri kalmışsın. Gerçekten Jinx'in şu early game'i ilk 3 tem olana kadar vuramaması falan çok can sıkıcı. Yoksa çok mükemmel karakter. Çok severim. Ama yanınızda bir yani tanıdık support varken oynanacak karakter ya. Tek başınıza alıp böyle oyun taşıma şeyiniz çok zor. Yanınızdaki adamdan bir tilt olduğunuzda arkadaşlar gerçekten kasamıyorsunuz. Ya Ezreal içeri çekmemin sebebi bu arkadaşlar aslında baktığınızda. Ha, tek başınıza oynayabilirsiniz. Yok ya, o gelmez bize. Gelir. Allah Allah. Şişko. Ama biz o vardı vermeyiz kardeş. Allah Allah. Bak sen şu işe. Kanka sen o... Bak bak şimdi bak ne gelecek başına bak. Oyda. <laughs> Gerçekten kutumda büyük hissediyorum dedim. Warwick koş lan hemen buraya. Ben bunu kesemem bu şeyde. Üçlü kuvvetimiz olsa belki bir ihtimal de yani şu an ejderhadan bayağı dayak yeriz. Arkadaşlar oyun takibi çok önemli bu eloda. Çünkü herkes böyle bireysel takılıyor. Siz de buna göre işte bakın mesela şu an hiç yoktan bir kill bir drake'imiz oldu. Üstüne şu farmları da kaçırmazsam gerçekten yemede yanında yat. Çok öne geçtik ya. Yani şu an 2 vs 1 atarım ama önce biraz dürtmem lazım. Biraz dürtmeden öyle bodoslama giremeyiz, bizi döverler. Çünkü Senna da vuruyor yani, o da bir gerçek. Senna ADC oynayasım var da işte ruh toplama sıkıntı oluyor.
O birazcık canımı sıkıyor. Yoksa çok efsane karakter. Late'de falan çok saçma damage'ler vuruyor ya support olmasına rağmen. Öldü bu kanka. Ah be. W'yu kaçırmasam belki ölmezdi zaten de. En azından sakat bırakırdık. Tamam. Biraz ultilerimizi birbirimize gösterme şey yap. Bak benim bu ultim var, bak benimki de bu falan diye. Yalnız bir W yersen Jinx, EQ'yu öldün kanka. Bak bir W yersen benden. E sen öldün kanka. Sen benim Lux'ıma. Hayırdır oğlum sen? Şşş.
Siktir. Affedersin.
Lux'ın da eline sağlık harbiden. Bu Elo'nun üstüne bir çocuk bence. Şu an böyle Gold Elo diyoruz arkadaşlar. Böyle Silver Gold Elo arası bir şey. Ama gerçekten Lux şey biliyor. Karakterinin sınırlarını biliyor yani. Zaten bu oyundaki en önemli şey bence o dostlar yani. O atomu parçalamıyoruz baktığınızda. Kendi karakterinizin sınırları ne? Karşınızdaki karakterlerin sınırları ne? Bunu bilince çok basit oyun ya. Sadece bizi sinire strese sokan, tilt eden bir oyun aslında. <laughs> Hemen base'imizi atalım, resetimizi alalım. Çok güzel paramız oldu. Üçlüyü bitiririz. Üstüne var ya neler koyarız neler. Bot lane'e devam ediyoruz abi. Hani kuleyi düşürdük, mid lane'le swaplayalım falan birazcık sıkıntı. Stun'ı yemesek iyiydi ama tamam. Ah be, ah be. O çarpsa var. Oo.
Yanıyorsun Fuat abi.
Lux American Sniper çıktı ya. Beyler geleceğim oraya da çok farm var be. Çok oğlum farm. Geliyorum, geliyorum ama ya yani götüm götüm geliyorum. Çok istemeden geliyorum. İşte abi bak kaçırdık. 4 tane falan farm kaçırdık. <laughs> Neyse sıkıntı yok, bunları alırız ya. Ya gerçekten ADC oynarken en çok böyle ikilemde kaldığım şey ya, inanılmaz böyle bir şey birikmiş. Farm şeyi birikmiş. Stacklenmişler yani. Ama bir yerde de fight var. Ve o fight'tan da böyle bir şey çıkmaz. Yani çıkar mı çıkmaz mı falan filan. Hep o ikilemde kalıp farmı tercih ediyorum. Bazen hata yapmış oluyoruz ama yapacak bir şey yok. ADC'nin birinci önceliği farm yani. Kill'i elbet alırız sonra kastıktan sonra. Lux kanka. Tamam anladık, çok güçlüsün. Kendine güvendin de oğlum bak şurada pussan. Şu adım kendini gösterme. Bir de beni de göster. Evet. Tamam. Tamam. Lux gerçekten bu elden adamı anlamış olduk. <laughs> Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bunu yeriz, bunu yiyoruz, bunu yiyoruz. Ye ye ye. Vur vur. Öldü o. Heh.
Hocam eve gideceğiz ya dur.
Ya birazcık pingleri takip etme dostum. İlla chat mi atalım be? Hayır, chat atınca da ters de yapıyor. Çoğu iş yani bu şey oluyor yani. Senden mi öğreneceğim hesabı oluyor. Adam şimdi görüyor Silver 2 hesap. Böyle o yüzden pinglerle derdimizi anlayana oynamaya çalışıyoruz dostlar. Gerçekten Ezreal bir nerf olana kadar bot lane'i çok güçlü arkadaşlar. Yani tek zorlandığımız karakter kim oluyor? Birazcık Nautilus tanklığından kaynaklı, bir de Leona.
Sen şimdi gelmiştin ama sen bir daha bir git bakalım. Base'de ne var ne yok orada. Of. Şu damage'imiz yetse ultilerle. Veya bizim ultimiz de şöyle Jinx'inki gibi az cana biraz daha çok vursa var ya. Bak herkes Ezreal alır arkadaşlar. Herkes Ezreal alır. Dive atmamalıyım, dive atmamalıyım. Şu an çok kaşınıyorum böyle içimden var ya. Neyse. Şeyle bitirelim ya. Mükemmel istatistikle bitirelim. Ölmeden bitirelim bu oyunu. Hadi bu oyunun challenge'ı da bu olsun. Süper abi. Süper abi. Yalnız inanılmaz paramız oldu ya. Gerçekten iki kule aldık. Kill'leri de alıyoruz çatır çatır. Yani Warwick bir kere geldi bot lane'e, bir daha hiç adamın gelmesine gerek kalmadı. Adamın kafası öyle bir rahat. Lux gel, Drake'i de alalım ya. Şş. Gel gel valla. Takıma full katkı. Bütün görevleri yapalım ya. Bot lane'e gitsek ölürüz ya kanka yani şey yok. Malzahar da gelse güzel olurdu da. O da mid kulesini itsin, tamam neyse. Mis gibi ya, gerçekten mis gibi. Çok easy. 18'e 3. FF gelir mi? Hiç emin değilim ama gelse de yeridir yani. <laughs> Ben bunu da alayım, bir base atayım ya. Base atsak ne alacağız bu parayla? Yetmez ki şeyi. Manamura'yı bitirmeye yetmez. Gitmeye devam o zaman, yapacak bir şey yok. Abi dakika 15, lütfen F atmayın. Lütfen F atma abi. Arkadaşlar çok kısa bölüm oldu ama yani lane sürecindeki üstünlüğü görmüşsünüzdür tahmin ediyorum. Kesin oynattırın bu eloda. İzleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Şans sizinle olsun.